Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş TikTok abonelerimizden arkadaşımız User lakaplı arkadaşımız üç tane hisse istemiş. Alfaş, Miatek, Yotek. Ayrıca arkadaşlar dönem dönemde YouTube'daki e, üye arkadaşlarımızdan da hisseleri alıyorum. Tabii üye, bunun için de katıl butonuna üye olmanız gerekiyor. TikTok'taki arkadaşların arkadaşlar abone olması gerekiyor, takipçi olmak dışında. Şimdi hemen bakalım şöyle Alfaş'ta bakın geçen yayınladığım listede olan hisselerden bir tanesi. Arkadaşlar burada bir e, hafiften bir pozitif uyumsuzluk belirtisi vardı. Hissede bir Bollinger Band daralması vardı. Yataylığa doğru giden bir durum söz konusuydu. Bir tepki hareketi kısmen bekliyorduk. Tepki hareketi zaten bir önceki tepeye kadar olması bizim yeterli. kırk dokuz altmış bir ki baktığımız zaman kırk dokuz altmış bire kadar arkadaşlar kırk sekiz elli bire kadar gelmiş. yüzde iki yaklaşmış gözüküyor. Şu anda bir tepki hareketi güzel. Şimdi buradan hacim var mı? Evet hacim var ama tek başına yeterli mi? Değil arkadaşlar. Hani e, buradan eğer yarın da buna benzer bir hacim gelirse ki on milyon beş yüz kırk iki bin lotluk bir hacim daha gelirse arkadaşlar tekrar bugün yukarıya yönlü bir hareketi kırk sekiz elli birleri tekrar, daha doğrusu yarın yirmi dokuzunda mı arkadaşlar, hemen bakıyorum, yirmi dokuzunda tekrar buna benzer bir hareket yapma ihtimali var. Tabi endeksinde buna müsaade etmesi lazım. Genel görüntü arkadaşlar bu. Ha, gelebileceği nokta nedir ne değildir dersek arkadaşlar, yani hissenin şu anda ilk önce şu tepeler sırayla bizim için bir direnç olacaktır. İlk direncimiz kırk dokuz yetmiş üç, arkasından arkadaşlar elli bir, arkasından elli üç şeklinde bizim için direnç olacaktır. Hayırlısı bakalım inşallah. Tabi burada korkacağımız yer neresi arkadaşlar, hemen söyleyelim. kırk dördün altında kapanışlar bizim için biraz sıkıntı olabilecek noktalar. Bunu da belirtmekte fayda var. Genel görüntü bu. Şimdi Alfaş dışında hemen baktığımız zaman Miatek de istenmiş. Miatek'e de bakalım. Miatek nedir ne değildir diye. Şimdi arkadaşlar Miatek'te zaten bununla ilgili daha önce de söylemiştik. Bakın benzer bir görüntü, geniş bir kanal aralığı var. Bayağı bir geniş bir kanal aralığı var. Bu kanalın arkadaşlar şunu hemen silelim. Bu daha önceki bizim desteğimizi tutunamamasının sebebi. Aşağıda bir defa bizim için kanalın yirmi üçler bizim için dikkat etmemiz gereken bir durum. Yani hissenin şu aşamada R S I'ye göre baktığımız zaman çok toparlanacak bir görüntüsü yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, bunun dışında diğer indikatörlere baktığımız zaman Stok R S I zaten aşırı satış bölgesine girmiş. Belki buradan hafiften bir tepki hareketi gelme olasılığı var. Bunun dışında arkadaşlar M A C D indikatörüne baktığımız zaman sinyal yine mavi sinyal aşağı geçmiş. Yani hissenin şu anda zaten negatif bölgede, hissenin pek toparlanmaya niyeti yok gibi gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar başka A D X'te de zaten e, düşüşte bir kuvvet, e, düşüşte arkadaşlar düşüş trendinde momentumda bir yükselme var. Yani düşüşün biraz sertleşme ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Onu da söyleyeyim. Ha, teknik arkadaşlar yüzde yüz doğru söyler mi? Hayır, yüzde yüz doğru söylemez. Piyasa gerçekliği de vardır. Onu da söyleyelim. Adam yarın gün bir iş haberi açıklar, der ki kardeşim iki milyarlık bir iş, T L'lik bir iş aldım der. Milyar milyon değil arkadaşlar. iki milyarlık bir iş aldım der. Hisse yukarı doğru gidebilir. Yani tabii ki bu teknik olarak da hani bunda e, daha hızlı gidebilmesi için tekniğin de iyi olması gerekiyor. Yukarıda bir defa direncimiz olan şurada bugünkü itibariyle kırk dört seksen altının üzerine atamadığı sürece benim kendi risk pozisyonuma göre arkadaşlar çok da bekle, yani bir umudum olacağını kendi adıma konuşuyorum. Düşünmüyorum şu aşamada. Y O T'ye bakalım arkadaşlar, Miatek'ten sonra Y O T.
Yeotek'te de arkadaşlar ama şöyle bakın ikili dip yapmış. Üçüncü dibi de yaklaşıyor. Bakın arkadaşlar. Büyük ihtimalle şuradan bir eğer ki aşağı doğru tekrar üçüncü bir dip yapıp buradan kuvvet alırsa amenna. Kuvvet alamazsa arkadaşlar aşağıda otuz sekiz yirmi dokuz bizim için ciddi bir beklenti noktası. Şimdi buradaki bakın desteği zaten kırmış. Desteği kırdıktan sonra toparlanmakta zorlanıyor. İlk direncimiz kırk altı kırk dokuz, aşağıda arkadaşlar otuz sekiz yirmi dokuz. Kırmızı çizgiyle arkadaşlar kırmızı, kırmızı düşüş trendiyle bir önceki düşüş trendi, düşün, düşen kanalın üst trend çizgisiyle arkadaşlar mavi trendin altına gelmemesi bizim için hayırlı olur diye düşünüyorum. Bu benim kendi kanaatim. Bunun dışında arkadaşlar R S I'ye bakalım, bir pozitif uyumsuzluk var mı? R S I'da çok ciddi bir pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Tepki hareketi gelme olasılığı fazla, onu söyleyelim. Hani şöyle ama bu löp diye olacak bir durum değil arkadaşlar. Biraz yataylığa bağlaması lazım. Yani hacim de buna müsaade ederse bu yarın olacak veya öbür gün olacak anlamına gel değil arkadaşlar. Yani yataylığa bağladıktan sonra hacimde ufak ufak artışlar olursa arkadaşlar büyük ihtimal ilk zorlayacağı yer kırk beşler, arkasında kırk altı kırk dokuz mavi direncimizi karşımıza çıkarabilir. Bunun dışında arkadaşlar bakacağımız var mı şöyle? E, Stok R S I'da yani çok da kötü durumda değil gibi gözüküyor hala. M A C D indikatörünün arkadaşlar mavi e, şu M A C D indikatörüne baktığımız zaman negatif bölgede mavi sinyalimiz yukarıda, mavi düşüş trendini kırmış değil, onu söyleyeyim. Yani burada bir defa şu sıfır noktasını geçebilmesi lazım. E, A D X'te de arkadaşlar düşüş trendinde bir zayıflama var. Bu da bizim için bir avantaj olma ihtimali var. Yani arkadaşlar bir tepki hareketi hacimle beraber gelme olasılığı ve Bollinger bandının biraz daralmasıyla, yani yataylık söz konusu olursa belki bizim bir umudumuz olabilir şu aşamada. Ama en sağlam arkadaşlar dua edin de otuz sekiz yirmi dokuzun altında kapatmasın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.